Hiç fark ettiniz mi? Biri daha güzel ya da daha samimi görünmek istediğinde başını hafifçe eğer. Görünüşte basit ama evrensel bir hareket. Selfie çeken genç bir kızdan kırmızı halıda duran deneyimli bir oyuncuya kadar herkes yapar bunu. Sanki bu küçük açı bilinçaltımızın gizli bir şifresi gibi. Belki de bu jest bebeklik dönemimizden bize kalan bir davranış. Bebek, annenin yüzüne odaklanmak için başını hafifçe yana eğer, bu insanın iletişim kurmak için yaptığı ilk denemedir. Hayvanlar bile bu dili bilir. Merakla başını yana eğen bir köpek aslında aynı duyguyu iletir. Dinliyorum seni, sana dikkat ediyorum. Birlikte içgüdü döneminden modern dünyaya bir yolculuğa çıkıyoruz. Da Vinci'nin tablolarından bugünün Instagram fotoğraflarına kadar. Baş eğmenin neden hem en basit hem de en derin duygusal ifade olduğunu keşfetmek için. Birinci bölüm: Psikoloji. Bu hareketin sırrını anlamak için beynin en ilkel kısmından başlamalıyız. Bedensel bilinçaltından. Bebek doğduğunda ilk iletişim yolu bakıştır. Annesinin yüzüne odaklanmak için başını hafifçe yana eğer. Bu davranış öğrenilmez, içgüdüseldir. Daha iyi bir iletişim ve güven duygusu oluşturmanın yoludur. Ve bu model bedensel hafızamızda kalır. Yetişkinlikte de birini sevdiğimizde ya da söylediklerine ilgi duyduğumuzda farkında olmadan başımızı eğeriz. Beden dilinde bu şu anlama gelir: Seni dinliyorum, açığım, samimiyim. Hayvanlar da aynı şeyi yapar. Sahibinin sesini dinleyen ve başını yana eğen bir köpek düşünün. Bu merak, güven ve iletişim isteği anlamına gelir. Yani bu hareket sadece insana özgü değildir. Tüm türler arasında ortak bir duygusal dildir. Evrimsel psikolojiye göre başın hafif eğilmesi saldırgan olmayan bir sinyaldir. İlkel toplumlarda doğrudan bakış bir meydan okuma ya da tehdit anlamına gelebilirdi. Ama yumuşak, eğik bir bakış barış ve dostluk mesajı taşırdı. Bu yüzden bugün bile eğik bir yüz, beynimizde daha güvenli, sıcak ve çekici olarak yorumlanır. Nöropsikolojik araştırmalar gösteriyor ki, beynimiz eğik açılı bir yüz gördüğünde limbik sistem, duyguların ve empati merkezinin daha aktif hale gelir. Sonuç, o yüzü sadece daha güzel değil, aynı zamanda daha duygusal ve güvenilir algılarız. Kısacası bu jest beynimizde gizli bir düğmeye basar. Ona güven. İkinci bölüm: Estetik bilimi ve anatomi. Şimdi duygular dünyasından bilimin alanına geçiyoruz. Güzelliğin ölçülebildiği bir yere. Yüz, yalnızca 15 ila 30 derece döndüğünde yüz hatları daha dengeli hale gelir. Elmacık kemikleri daha belirgin, çene daha yumuşak ve burun daha ince görünür. Bu açı yüze derinlik kazandırır ve ışığın ciltte daha canlı bir parlaklık oluşturmasını sağlar. Profesyonel fotoğrafçılıkta buna Rembrandt aydınlatması denir. Yüzün yalnızca yarısını aydınlatır, diğer yarısını gölgeye bırakır. Sonuç, gizem, sıcaklık ve gerçekçiliğin birleşimi.
Bu yüzden gözümüz farkında olmadan böyle görüntülere çekilir. Çünkü ışık ve gölge duyguların denklemidir. Matematiksel olarak bu açı insan yüzündeki altın oranla uyumludur. Da Vinci, Rafael ve modern tasarımcılar bu oranı dengeli yüzler yaratmak için kullandılar. Da Vinci, ünlü Mona Lisa gülümsemesinde de aynı eğik açıyı kullandı. Ne tamamen önden ne de tamamen yandan. Gizem ve açıklık arasında bir yerde. 32 ülkeden 1000'in üzerinde selfie'nin dijital analizi gösteriyor ki, kadınlar için en popüler açı ortalama 27 derece, erkekler içinse 18 derece. İlginçtir ki aynı açılarda yüz tanıma algoritmaları da çekicilik puanını daha yüksek kaydetmiş. Yani yapay zeka bile bu eski sırrı anlıyor. Peki neden bu açı evrenseldir? Çünkü bu noktada ışık, duygu ve yüz yapısı mükemmel bir dengededir. Ne fazla gizemli ne de fazla doğrudan, tam insani bir denge noktası.